Evet, Güngör oyunda yok.
Nerede bu?
Şöyle Güngör kapıdan içeri sokayım bak.
Aa, ileri doğru gidiyorlar.
Gençler!
Ha. Yiğidim.
Adamlar
İniyorlar, adamlar iniyor lan.
Evet. Ağır abiler, mağara abiler herkes oyunda. Bütün oyunda yiğidim.
Oğlum bu çatıda. Çatıyı vurun çatıyı. Benim çatı. Yavuşak.
Abi çabuk öne gelin.
korktun mu?
Aldım. Oo. Oha bana kim tutuyor lan?
Satın alma 3 kişi.
Ya git bot. Satın almaya doğru oynuyorum.
Saplayın.
Seneme kıracağım.
Hatta verin bana. Salın bana.
Yardıma gel. Satın alma 3 kişi diyorum.
Adam gidiyor.
Kaçırma kaçırma kaçırma.
Kaçıyor. Amca sıkacağına, amca sıkacağına geri kaçıyorsun amca.
Lan be.
Lan
Atla atla atla.
aşağı ineyim dedim ya.
Helikopter. Bas.
Gel Kozmos. Bas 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 bas.
Bas bas.
Ya adam girdi ya.
Kaldırdı ya.
Nerede yiğidim?
Altımda.
Tamam geldim. Gelsin de vururlar.
Sabit tut. Sabit tut.
Amca.
Şu kaldırmışları oyna.
Ananı sikip gir.
Amca hazır ol. Amca altta.
Ya yavaş.
Aşkım benim.
<laughs>
Ver onu bana. Ver onu bana. O hatun benim, sal bana.
Yiğidimi sana yedireceğim lan. Ha?
Abi nasıl düşmüyorsun sen ya?
Ben de dur. Dur. Bitirme.
Tamam bitirmiyorum.
Getir getir getir.
Rozhok tarafına gidin abi.
Var var içeri dolu.
Rozhok tarafına. Rozok'tan atlayamaz.
Amca aşağıda amca.
Üst kapka, ben kapkaya basıyorum.
Oha! Herif headshot attı lan. Lan sargı bezi dönüyordum.
Nerede, yaya mı?
Kozmos'un altında.
Yaya mı?
Evet.
Yaya yaya. Beni kaldırın la. Ona da ben tava atacağım.
Nerede lan?
Kozmos'un önünde bir yerde olması lazım.
<laughs> Göre.
2 hours later.
Bak tam zamanı, tam zamanı bas, tam zamanı bas. Çatı ağzı bir.
Burası karışacak, vaziyet alın!
Üst dolu. Hadi gençler.
Kafa bir.
Neye sıktınız la öyle?
Çatı ağzında.
Kafa.
Ohoho.
Onun onsunu sikeyim. Yürü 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 yürü.
Süper. Süper.
Bir baygın da benden.
Bak yedik. Roket yedik arkadan. Atlayın. Atla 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 atla.
A weapon crate has been activated!
Bir kişi daha var güdümlü.
Tank sıkıyor beyler.
Abi helikopteri kaldırın, tankı basalım. Arkaya indir helikopteri.
Bir dakika abi.
Kedi yaşıyor mu acaba? Önemli olan o.
Yok, heli maalesef yaşamıyor erkek.
Gel arkaya gel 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 arkaya gel. Bu helikopteri götürün.
Bir dörtlüyü çekiyor. Tamir basın siz.
Gel gel, tamir yok. Abi çabuk gelin.
Dur bir dörtlü çekeyim.
Abi ben oyalıyorum.
Oyala Kozmos. Dörtlü çıkmadı benden.
Bak. Tamam, bir kişi sağda. Ha.
Yürü. O bunu güzel oyalar.
Siyah siyah.
Yürü. Biziz biziz. Yürü.
Nerede bu ibne?
Bak bak yerde.
Oo bak yerde yatıyorlar. Güzel, devam et devam et. Devam et yiğidim. Tak.
Bir tane yedi.
Tak.
Ya sen bir dursana be yavrum. Bugün moralim yerinde, adamı sikerim. Seni de sikerim. Aa tamir dönüyor.
Bunlar gidiyor. Bunlar bir tanesi yanında.
Dolu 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 tank dolu. Tank dolu yiğidim.
Patlat hakkı. Patlat hakkı.
Dolu tank.
Bir tanesi kanalda olabilir.
Bir siyah daha attım.
Bitti.
İpneler sizi.
Bitti.
Yap.
Tanklayın değil mi ibne? <laughs>
<laughs> Yok yok.
<laughs>
Onu yedim.
Aa.
Oo. Gök gürültüsü burada.
Tamam yiğitlerim.
Gök gürültüsü üste gidiyor.
Çok sıkan olursa bir kişi atlasın.
Yalnız
Müsait bir yere ki kaçma şansımız olsun.
tamir kiti yok, haberiniz olsun.
Tamir yokmuş ha.
Tamam işte bir kişi atlasın.
Orada orada orada.
Hangar
Tak tak tak.
çevir. Nereye çeviriyorsun? İçeri çevir.
Dur dur. Bak daha hareket.
Bu arkada sıkanı oyna.
Aha nerede baygın orayı?
Tamam. Aa burada.
İleride ileride ileride.
Burada.
Tankı patladı, tankı patladı.
Hangarda adam var.
Nerede bu? Nerede? Burada mı?
Burada. Burada. Ölmüş lan.
Yeri başka mı acaba?
Sis geldi, bu kim?
Tak. Göstereyim. Tak. Tak.
Aa içeride gördüm. Dön. Dön yiğidim.
Tak.
Ulan güdümlüğünde de var ya ne oynanıyor ya.
İpne seni. Baygın.
Orta hangarda
<laughs>
Bir kiti de olmayacak.
Orta hangarda.
Adam hangar, orta hangar.
Orta tamam.
Buradan başla.
Başta bu başta.
Aa başa geçti.
Tamam.
Başa geçti yiğidim. Ey. Ey. Abi burada. En sağ taraf. Gatka tarafı.
Burada mı?
Evet Gatka tarafındaki burada. Ey.
Tak. Tak. Tak bir daha çak. Kaldırmışlar.
Sık. Çekiyor.
7 hours later.
Attım.
Tank var burada.
Tamam yeter yeter.
Tank var.
Tank var.
Ben de tak bir şey de var da.
Gidiyor, gidiyor.
Aa gidiyor. İki tane.
Tamam dur. O iki tane mi? Tamam.
İki tane var.
Lan taret mermisini niye attım ben?
Çakın.
Solda KNT atan var.
Oo, bu da iyiydi bu da.
Oo, bak arabadan şey var. Tüplü var.
Abi.
Bak
Önümüzde de araba gidiyor.
mavi. Bak arabayı takip edin. Önümüzdeki arabayı takip edin. Bırak bırak. Bas bas gidiyor.
Çevir.
Ulan var ya.
Bak geri. Beyler.
Abi evleri alın.
Gideceğiz abi. Şu tank alabilirsek alalım. Sakın abi şuna.
Biraz geri alın.
Dön abi. Dön.
Biraz geri,
Dön abi dön, sıfır
Göremiyorum. Tak
biraz geri.
çiz.
tak.
Lanet olası sıfır
Bak yat arkadaşlar.
Diğeri ne?
Ha, İbne çıldırdı çıldırdı. Aa, RPG bitti.
Al ben atıyorum Atakan bas.
Kalk kalk. Kalk kalk. Kalk kalk. Kalk. Kalk.
Atakan Heli de var şey.
Aldım.
Buraya gel buraya.
Abi bunlarda tamir kiti vardır. Bunlarda tamir kiti vardır.
Gel abi gel, kaçma gel.
Bakın.
Boş bırak.
Uzaktan kanet.
Alan geliyor.
Lan yok mu bu?
Yok.
Bunlar nasıl tankçıymış lan?
Tankın içinde olmasın, tankın içinde.
Niye, ne oldu ki?
Bu vatiz midir nedir vardı? Ha buradaydı.
Maltese.
Lan eğer var ya tamir kitin yoksa sıçtım ağzına senin.
Adam geldi. Adam geldi.
Abi
Adam geldi. Dörtlüsü var.
Nerede abi?
önümde. Araba da geldi.
Dörtlücü baygın.
Arabada geldi. Arabada geldi.
Abi nasıl olur ya? Nasıl olur ya?
Gir içeri. İçeri gir.
Kaldır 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 çabuk kaldır. Kaldır. Dördüncü ne oldu?
Bir saniye önümde adam var.
Geldim geldim.
Canı çok az. Ya bir saniye Güngör ya.
Lan ya söylesene gidiyorum diye ya.
Dörtlücüyü öldürdüm ben. Dörtlücüyü vurdum diyorum sana. Bir saniye sus be. Oyunu takip et ya.
Ananı avradını arkadan vurdu.
Arkam baygın iyi.
İbnenin oğlu benim amcaoğlu ne bitiriyorsun ya?
Amcık seni. Amcık seni. Bak bak bak, adamı baygın hala sıkmaya çalışıyor bak.
Bomba kıyafetini var, onu al. Dörtlücü de önünde çukurda.
Dörtücüyü yedim.
Abi çıkalım.
Ananı Aa, yamaçtayım Güngör abi. Hoş.
Dur bekle lan. Ha? Hakiktir yedim. Yedim.
Dön, git dön.
Ya Atakan sıçayım ağzına beni ne çağırıyorsun ya?
Kit dön. Kit dön. Niye geldin?
Abi gelin gelin.
Kaldık burada ya.
Bunlar şeyin ekibi. Kit kurtarır mı acaba ya?
Yok, sargı basman lazım.
Vallahi.
Hmm.
Kurtarırmış lan.
Abi sol tarafa geçerse.
Oha atıyor lan güdümlüyü.
Arkaya gel, arkaya abi. Arkaya gel yoksa bu alandan sonra ölürüz.
Of götüme geldi. Orospu çocuğu ya. Nasıl gideceğiz? Tepeye doğru koşacağız.
Aynen sola doğru koş. Koş koş, çıkabilecek misin? Nerede ibneler ya?
Tepe ya.
Koş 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 koş. Alan bizi öldürecek.
Ya abi sıçacağım ya. Vallahi bile sıçacağım artık ya. Ya adamlara bak ya.
Kozmo sen güdümlü gezdirirdin ya.
Almadım bu sefer.
Nerede?
O arabayla basanlar işte bunlar.
O arkasından kovaladığımız araba var ya.
Hmm.
Abi kit mit yok.
Bakayım ne kadar vuruyor.
Vuruyor.
Yok.
Al. Alın size mermi.
Ha onlar da.
Adamlar sağda yukarıda.
Abi yok onlara sıkamayız abi.
Abi onlarla ilgilenmem abi.
Siktir Güngör abi.
Atakan koş, diğer alana koş. Bırak. Diğer alana koş abi, bırak.
Abi hiçbir şey yok.
Abi sizin sağdan yukarı çıkmanız lazım zaten.
Abi o yüzden koş.
Yedim.
O yüzden koş. Koş.
Ben bunları yerim la.
Koş koş. Bayılırsak bittik. Alan arkanda.
İyi de adamlara gitmeniz lazım sizin. Niye oradan gidiyorsunuz ki?
Abi arkalarında dolanıyoruz.
Kozmos kit yok abi. Neyle çarpışacaksın?
Ya ama yapacak bir şey yok. Şimdi biraz alan geliyor zaten arkanıza.
Gör abi ağzına.
Atakan adam sağda.
Biliyorum abi biliyorum. 3 tane yanında adam var. Bir de baygın.
Hemen yanında.
Biliyorum. Güngör abi kit yok.
Devam et yiğidim, devam et, bırak.
Gitti.
Lan nasıl düşmedin lan?
Çak dörtlü.
Koş lan koş lan koş lan koş lan koş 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 koş. Aa.
Tam adamlar kaldı ha.
Aha.
Kim öldü?
Daha yetişemedim.
Yani.
Alan öldük. Alan öldük. Alan öldük.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Güngör solda adamın lootunu alsana, orada şey vardır. Zaman kaybediyorsun böyle.
Yani. Biz zoru
Dinlenelim.
Hemen 2 dakikada kit bas.
seviyoruz.
Adamları saldır. Adamlar alandan çıkacak.
Yok. Biz zoru seviyoruz.
Lan benim bir tane de full kitim varmış lan Atakan.
Allah kahretsin.
<laughs> Siktir. Onu görmedim lan. O aceleyle.
Bak koyayım ya.
Ama ben sana yapacağımı yaptım oğlum. Ben ne yapayım yani?
Tamam abi, sınıra kadar geldik.
Ben sana fazla sıkma dedim. Ha.
Aha 2'ye 1 orada yukarısı.
Ha, teke tek kaldım.
1'e 1.
O royaller.
O avantajdı ya. İşte ya.
O ibne bana doğru bakar mı lan?
Yat bekle burada.
Yamaca geçerse Güngör. Git git. Diğer ağaca geç.
Sesi alır.
O ibne bana bakar mı? Yok, karşı karşıya ben o ibneyi alırım.
Yamaca geç.
Geldim yiğidim.
Önünde.
Evet.
Aha.
Aç.
Aldı.
Abi. Abo.
MVP olmuşum lan öldüğüm halde.